Herkese merhaba değerli dostlar. üç hissemiz bir üyemizin sorusu bu. Inveo, Kmpur ve Göltaş hisselerini şöyle kısaca teknik analizini gerçekleştireceğiz. Diğer taraftan takaslarla ilgili şöyle kısa dökümler aldım ama e, onlarla çok fazla kafanızı bulandırmayacağım. Şimdi Inveo'da çok, çok sert bir değer kaybı gerçekleşti. Bu da orta vade hisse senedinde özellikle önemli bir trend kaybına işaret ediyor. Bu yüzden hisse senedinde olası e, trendin tekrar eski seviyesine dönmeden kısa vadede hani e, ne kadar daha düşme ihtimali var bunu bilemeyiz çünkü. Çünkü çok hızlı değer kayıpları sırasında hisse senetlerinde önemli denge arayışlarını takip etmek lazım ama hissenin şöyle yabancı takaslarına da baktığımız zaman şu düşüşün gerçekleştiği dönemde hisse senedinde en iyi alıcılardan bir tanesi Bankof. Yani hisse senedinde son üç ay içerisinde de güçlü miktarda en iyi alıcılardan biri olduğu için bu bölgelerden ben de alıyorum tepki hareketi mi hisse senedinde oluşan, bunu öncelikli olarak anlamamız gerekiyor. Bu yüzden hisse senedinde kısa vadede özellikle elli T L'nin üzerine geçmeden tepki hareketinin devamı konusunda birazcık endişeli olmak gerekiyor. elli T L'nin üzerinde hisse senedinde ilk direnç noktası olarak görünen nokta elli dört buçuk seviyesi. elli dört buçuk seviyesi daha öncesinde hisse senedi için destek olarak çalışan bölge. O yüzden bu bölgenin altında da hisse senedinin daha agresif davranması bu yüzdendi. Ama hisse senedinde en önemli nokta kesinlikle olan destek seviyesi olarak takip edilecek kırk altı seviyesi. Bu kademenin altına gelmesi demek hissenin kırk üç T L'sindeki kırk üç T L bölgesindeki kısa vade destek bölgesine kadar çekilmesine sebebiyet verebilir. Bu da hisse senedinde durduk yere yüzde on üç, onun üzerinde bir değer kaybı demek. Bu yüzden lütfen kırk altı seviyesine özellikle dikkat edelim. Seans içerisinde de özellikle dört saatlik işlemlerde kırk yedinin altında işlem görmesi hisse senedindeki satış baskısının artmasına sebebiyet verebilir. Bankof'taki net alışların hisse senedi için önemli destek e, niteliğinde bir işlem olduğu için hisse senedinde şu anki teknik görüntünün elli T L'nin test edileceği, bu bölgenin üzerindeki hareketlilik ve dört saatlik işlemden sonra onay alıp hisseyi elli dört buçuk bölgesine doğru sürme ihtimalleri var. Dediğim gibi orta vadede pozisyon açmak düşünenler için özellikle elli sekiz bölgesinin üzerine tekrar dönülmeden, yani şu kanalın olduğu bölgeye dönülmeden, en yoğun işlemlerin olduğu güçlü bölgeye dönülmeden hisse senedinde aceleci davranmak hisse senedinde beklemenize sebebiyet verebilir. Lütfen bunlara dikkat edelim. Özellikle kırk altı seviyesi destek seviyesi, bu bölgede azaltım yapıp kırk üç bölgesinden ek alım yapma düşüncesi varsa eğer, eğer elinizde mal varsa daha doğrusu kırk altı bölgesini takip edip, e, çünkü yatırımcılar da bu bölgeleri takip ettikleri için e, hızlıca aşağı doğru değer kaybını devam ettirebilir. Göltaş'ta baktığımız zaman takaslarında çok ciddi bir hareketlilik olmamasına rağmen çimento sektöründeki o ciddi hareketliğiyle, o ciddi manevrayla hızlı bir değer kaybı yaşadı. Yaklaşık Mayıs ayından beri hisse senedi neredeyse üç katlık hisse performansından sonra şu en alttaki kırmızı bölgenin üzerinde güçlü seyrini devam ettiriyor. Bakın bu bölge çok önemli. Neden önemli? Hisse senedi içerisinde son yaklaşık Ekim'in başından beri özellikle artık şuradaki gibi bir dönem yaşadığını görüyoruz. Böyle bir yatay döngü içerisinde olduğunu görüyoruz. Yani buradan, yani şu anki mevcut seviye gördüğünüz gibi şuradan en son dört işlem günü önce tepki almış.
Hisse senedi iki yüz doksan bölgesi bizim yön tayini yapacağımız yer. Bu bölgenin üzerinde hisse senedinde şuradaki kırmızı bölgeye doğru üç yüz sekiz bölgesine doğru hareketin hızlanması beklenebilir. Şöyle yeşil olarak işaretleyelim. Bu yeşilin üzerinde ise rahatlar. Çünkü genel itibariyle şu yeşil kanalın üzerinde hisse senedinde rahat bir tavırla üst bölgeye kadar rahat bir hareket gerçekleştiğini görüyoruz. Kısa vadede bu bölgeyi takip ederseniz hisse senedinde yaklaşık olarak üç yüz otuz bölgesine kadar tepki hareketinden faydalanma imkanı söz konusu. iki yüz doksan bölgesinin altında hisse senedi her zaman streste kalacağı için alt banda artık çok yaklaşmış. Burası da yaklaşık şu an itibariyle yaklaşık iki yüz yetmiş T L seviyelerini işaret ediyor. iki yüz yetmiş T L'nin altında bu hisseyi taşımak ne demek biliyor musunuz? Bakın şurada en dip seviyeden gelen yükselişin artık kırılım olduğu anlamına gelir. Bu da hisse senedinde yoğun satıcı trafiğinin artmasına ve hisseyi iki yüz yirmi bölgesine kadar çekilmesine sebebiyet verecek bir alan oluşur. Yani piyasada bir kötü durum düşünün. Piyasanın şu an önümüzdeki günlerde birazcık negatif işlem fiyatlayabileceğini düşünün. Böyle bir ihtimalde bu kademe altına kırılırsa hızlıca bu kademenin buraya kadar hızlıca düştüğünü görebilirsiniz. Çünkü satıcılar baskın gelecektir. Bu bölge çünkü önemli bir trend desteği. Bu yüzden buradan gelebilecek tepki hareketlerinin de içinin dolu olup olmadığını anlamak için iki yüz doksan bölgesi üzerinde yarım günlük işlem onayı gerekiyor. Bu sayede hisse senedinin ilk seferdeki şurada görmüş olduğunuz dört işlem günlük bir zirvesi var. Bu bölgeye kadar, yani yeşil bara kadar üç yüz on bölgesi diye işaretleyebilirsiniz burayı. Bu bölgeye kadar hisse senedinin, e, tekrar tepki oluşturma ihtimali oldukça yüksek olacak. Eğer hisse senedinde trade imkanlarını değerlendirmek istiyorsanız üç yüz on bölgesinin üzerinde hisse senedinde fırsatları değerlendirmek mümkün olacaktır. Ama özellikle ısrarla söylüyorum, bakın lütfen bu seviyenin altında bu hisse senedinde fazla zorlamayın. Bu değer kaybını yaşamak ve görmek zorunda kalabilirsiniz. Şöyle kmpur hissesini değerlendirelim. Kmpur hissesine baktığımız zaman da Kimteks Poliüretan hisse senedinin kar seviyesi oldukça yüksek bir hisse senedi. Şirket iyi bir şirket. Bu yüzden hisse senedinde kısa vadede Can, biz biraz sonra geliyorum babacığım. Tamam, geliyorum birazdan. Kusura bakmayın. Ee, şimdi hisse senedine baktığımız zaman da, e, önemli bir trend kaybı yaşadığını görüyoruz ve hisse senedinde birazcık burada fazla kalabalık var. Hisse senedi daha öncesinde hızlı bir hareket gerçekleştirmişti. Bilançosu oldukça güzel ve önümüzdeki dönemde de daha iyi seçeneklerle, daha iyi bir bilançoyla büyümeye devam etmesi bekleniyor. Bu yüzden hisse senedimizin önemli trend noktasını yukarı yönde geçerse, yani düşeni yukarı yönde geçiş yapabilirse bizim için güçlü bir tepki hareketi içerisinde iyi kazançlar söyleme, öğrenmek mümkün. Çünkü hisse senedinde en yüksek tahminle, e, önümüzdeki on iki aylık dönemde yüz doksan T L hedef fiyat beklentisi var. En düşük beklenti de yaklaşık doksan beş yüz T L civarlarında on iki aylık olarak verilmiş. Ama gördüğünüz gibi hisse senedinin hem bilançosunun çok iyi devam etmesi hem de önümüzdeki dönemde e, bulunduğu sektör itibariyle ayrışmasını beklediğimizden hisse senedinde ana trend kanallarının yukarı yönde kırıldığını takip etmek menfaat sağlayabilir. Şimdi e, hissenin öne, özellikle yetmiş dört bölgesi önemli gözüküyor. Daha öncesinde gördüğünüz gibi güçlü bir destek noktası olarak da çalışmış hisse senedi ve bu kademenin altında hızlı değer kayıpları da yaşamış. Bu yüzden bizim için önemli olacak. Şurada aşağıdan gelen orta vade yükseliş trendi bölgesine artık çok yaklaştığını ve şurada şu mavi çizgileri takip edin. Güzel bir üçgen oluştuğunu görüyoruz. Endeksin de güzel tavrıyla bugün bir pozitif tepki hareketi gelmiş ama yetmiş dört bölgesinin üzerinde kapanmaya yetmemiş. Şimdi yarın itibariyle hisse senedini takip edecek nokta kısa vadede yetmiş üç buçuk olacak. Yani yetmiş dört yerine yetmiş üç buçuk olacak. Bu bölge üzerine geçiş olursa hisse senedi düşeni yukarı yönde kırmış olacak ama dört saatlik işlem onayı gerekiyor. Bakın şuradaki avı görüyor musunuz? Hisse senedi daha önce burayı yukarı yönde geçmiş, hızlıca yukarı doğru tırmanmış ama e, gün içindeki kapanışı gördüğünüz gibi <clears throat> affedersiniz tekrar bu kademenin altında gerçekleştiği için hisse senedi değer kaybına devam etmiş. Bunu kimde görmüştük? En çok Sasa hissesinde görmüştük değil mi? Bu yüzden dört saatlik onay bizim için her zaman iyi bir e, destektir. Çünkü yatırımcılar bunu takip ederler. Yatırımcılar bu dört saatlik onayı gördükten sonra daha çok alıcı olmak isterler. Satış düşünenler ise satışlarını birazcık daha önünü görmek ve hissenin nereye gideceğini tahmin edebilmek için birazcık daha zaman kazanmak açısından beklemeye geçer. Bu da hissenin hızlı toparlanmasını sağlar. İlk yürüyeceği yer neresi? İlk yürüyeceği yer yetmiş dokuz T L seviyesi olacak ve yetmiş dokuz T L seviyesi de yakın zamanda gördüğünüz gibi direnç olarak çalışan bir yer ve aynı zamanda hisse senedinin üst barı hareketini güçlendirecek bir bölge. Yani yetmiş dokuzun üzerinde bir hareketlilik hisseyi destekleyecek olursa kısa vadede hisse senedi seksen yedi bölgesine, eski zirvesine ve aynı zamanda orta vade yükseliş trendine girecek demektir. Bu kademenin üzerinde hisse senedinde yaklaşık önümüzdeki yaz aylarına kadar yüz yirminin üzerinde bir değerlenme sürpriz olmayacaktır bence. Yani kısadan ise durum bundan ibaret. Hisse senedinde aksi istikameti neler olabilir? Aksi istikameti ise artık bu düşgenin bir yöne kırılması lazım şiddetli bir şekilde. Piyasa imkan verirse yetmiş T L'nin altında dört saatlik işlem onayı almazsa, bu önemli bakın. yetmiş T L'nin altında dört saatlik işlem onay demek olacaktır ve satıcılar baskın gelip hisseyi şurada gördüğünüz ana desteklerden biri altmış dört bölgesine kadar süzülmesine sebebiyet verir. Bu da hisse senedinde durduk yere yüzde on iki civarlarında bir değer kaybı demek. Bu yüzden önemli destek seviyelerini lütfen takip etmeye çalışın ve hisse senetlerindeki değer kayıplarının neden gerçekleştiği çok önemli. Yani gün içerisinde bir olası bir böyle basit bir haberle piyasanın çalkalan, çalkantısıyla aşağı inip hisse senedi bir saat iki saat sonra tekrar üste çıkıyorsa burada bir av pozisyonu oluşuyor demektir. Bunu ne zaman yaptılar endekste? yedi bin dört yüzü aşağı kırdırdılar. Daha sonrasında aynı gün içerisinde piyasayı artı, artıya götürüp bugün gördüğünüz seviyeleri taşıdılar. Bizim piyasada bu kadar düşüşün, bu kadar yükselişin bir anlamı var mıydı? Yoktu. Bu yüzden bizim, e, piyasada işlem yaparken birazcık kendimize zaman tanımaya ihtiyacımız var. Kendinize zaman tanırsanız hisse senetlerinde daha kararlı sonuçlar alma ihtimaliniz oldukça yükselecektir değerli dostlar.
Kendinize iyi bakın. E, size iyi haftalar diliyorum. Endeksle ilgili yine topluluk kısmından, Twitter üzerinden kısa kısa e, önemli gördüğüm yerlerde e, sizlere destek olmaya devam edeceğim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.